Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Cake 3. bölüm oynayacağız. Evet, en son buraya yaptık, buraya yaptık, burayı sonra dedik. Şimdi kırmızı kadife kekteyiz arkadaşlar. Kırmızı topların üstünden geçiyoruz. Siz de kör değilseniz görüyorsunuz zaten. Dememe gerek yok. Oo, canım gidiyor. Evet, burada top, dikkat, hop, bismillah, hop, Allah, hop ya. Ya vallahi yemin ederim. Tekrar geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada sabahkine göre sesim daha iyi. Galiba bu <laughs> sezon olacak. Çünkü bir sürü kapı var, sayacağım. Bunu bitirdikten sonra aklımda kalırsa Allah. Arkadaşlar bu arada ben bu bölümü oynadım daha önce arkadaşımla. Video değil ama. Yani ben hiç düşmedim galiba. En fazla 2 kere düştüm ama nedense videoda böyle oluyor. Evet, canımız az zaten. Ya ama yani şey yapmışken sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Bilmiyorum, 24 de olabilir arkadaşlar. Yani ben 23 saydım. Neyse, en baştan yapalım artık. Sizi de sıkmak istemiyorum ama sürekli düşüyorum. Evet, geldik gene. Oğlum. Evet arkadaşlar, yine geçiyoruz. Ya abi ben ne kadar şey bir insanım ya. Anladınız siz. Körüm arkadaşlar ya. Bak.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben şurayı bir yapayım da valla siz de huzura ereceksiniz. Nereye gitti bu? Heh, buradaymış. Arkadaşlar tabii ki de tekte geçtim. Çünkü video dışında hep böyle oluyor. Canım oyun. Değil mi oyuncum? Ha? Yine deniyoruz arkadaşlar. Bu kekler daha güzelmiş. Ben bu kekleri yap. Ama nasıl ya? Ama nasıl ya? Nasıl düşüyorum ben orada? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Canım arkadaşlar. Ne habersiniz? Ne yap? Allah'a şükür geçtik arkadaşlar. Burada da yanarsak artık. Yanıyorum arkadaşlar. Oradan düşmeyi göze alamam. Siz de bence artık sıkıldınız. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar düzgün bir şekilde bakayım düşersem hani yeter. Evet, yine keklerin üstünden geçiyoruz. Evet ve bitireceğiz ve Allah'a şükür kırmızı kadife kekimiz de bitiyor. Şimdi çilekli kek. Arkadaşlar ben bu arada çilekli keki de oynadım. Ama burada değil. Diğer hesabımda oynadım. Açık olayım size. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorsunuz? Dilan falan tutuklanmış falan filan. Bir sürü araba çekici çağırmışlar. Artık ana nasıl zenginler. Bu arada bunların kızına zorbalık yapıyorlarmış. Nilda mıydı neydi adı kızın adı? Yani öyle duydum. Vallahi Dilan Polat'a hiç üzülmedim. Engin'e de hiç üzülmedim açıkçası. Cezasını çeksinler.
Bu arada arkadaşlar Dilan Polat canlı açmıştı herhalde, deli raporu almaya çalışıyordu. Ya benim fikrim öyle. Deli raporu alıp hastaneye girmemeye çalışıyordu. Ay hastane diyorum la. Kafa gitti benim. Aha. Aha. Bu arada arkadaşlar telefonum kasıyor. Şuna bakın. Aa, bu niye bu kadar kasıyor? Heh, düzeldi. Bak gene kasıyor. Allahu Ekber. Semiyallahu limen. Hamide. Seyreden tek bir Allah. Ve bazıları da şey yani. Şu savaşta ölen çocuklar değil de hep bu bebelerini üzülüyorlar. Ya ben şahsen tek ona birazcık üzüldüm. Şu Nil'de de diyorlar ya. Zorbalık yapıyorlarmış çünkü öyle yani. Arkadaşlar bu arada Gazze'deki savaşta 37. gün. Ölen herkese Allah rahmet eylesin. Vallahi çok üzüldüm. Okulda kermes falan yaptık bu arada Gazze için. Ve o fikir de benden çıktı. Yani diğer sınıflar gerizekalı. Bir tek ben akıllıyım, tamam. Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi benim ya bak. Ben Filistin'i destekliyorum. İsrail'in destekliyorum. Bitti. İsrail'de destekleyebilirsiniz ama şahsen ben Filistin'i destekliyorum. Yani cidden orada bir sürü çocuk ölüyor. Yani düşünün şimdi annesi babası falan olmayanlar üzülmesin. Üzmek istemiyorum ama bu nasıl bir şey? Neyse. Düşünün okuldan eve dönüyorsunuz, bir baktınız aileniz ölmüş, bombalanmış eviniz. Çok kötü bir şey. Boykot edelim arkadaşlar. Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Aa, ne ara bitti lan? Ana. Çok hızlı bitti arkadaşlar. Şimdi ahududu kek. Evet, başladık besmeleyle. Gidiyoruz işte bir yerlere. Aha, ahududu. Ve bu sefer buradadır diye düşünüyorum. Değilmiş. Let me harder. Bir saniye, en baştan. Bu değil. Bu da değil. Bu. Evet. Ay çok tatlı. <clears throat> Arkadaşlar sürekli doğum günü pastası istiyorum. Doğum günüme de bayağı var. Yani bu seneninki geçti. Allah'ım ya. Allah'ın lütfu bu bana enerji. Let me harder. Şuydu, evet, ve şuydu. Arkadaşlar sizin Türkçe sınavlarınız açıklandı mı? Bizimki daha açıklanmadı. İnşallah sınıfta kalmazsınız siz de ben de.
Allahu Ekber ya Rabbi ya Resulallah estağfirullah.
Bu ne? Ha, tırmanacağız yani.
Lütfen bana enerji. Ya neden bu kadar uzun? Of. Kilit aç. Bu bir de gırtlak. Bu bir de gırtlak. Bu bir de gırtlak. Bu bir de gırtlak. Arkadaşlar maşallah çok kasıyor telefonum. Bu arada arkadaşlar telefon markası iPhone 15 Pro Max. Yani almayın bu telefonu. Çok kötü bir telefon. Zaten çok da pahalı. Neyse şaka bir yana. Nerede kalmıştık? Neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Havuç keki yapıyorum. Bitiriyorum zaten. Nutellalı yapmıştık. Ay. Arkadaşlar gittikçe anormalleşiyor. Carrot. Evet geldi gene Allah'ın şeyi. Neyse en azından hileyle geçebiliyoruz. Let me sweeter. Ay görmedim ya kız. Arkadaşlar bu pek havuçlu pastaya benzemiyor. Neyse. Siz doğum günü pastanızı neyle yaptıracaksınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Nereden gitsek? Buradan gidecekmişiz. Evet, sıkıştık arkadaşlar. Oradan geçemeyeceğimi ben de biliyordum. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Allah dedim. Kerim dedim. Kerim demedim, Allah Kerim, neyse şimdi dedim işte. Neyse arkadaşlar. Devam. Hiç bozuntuya vermeyeceğiz. Sonra bak şurada zıpladım. Ha. Evet, 1, 2, 3, 4'da vardı da ben geçmedim. Zaten 4'da geçmezsin ki mesaj attı. Tam sonra.
Arkadaşlar umarım sesim güzel geliyordur. Sonra videoyu berbat etmeyeceğim. Bağırarak konuşmak istemiyorum. Ve en azından mikrofonum var. Mikrofonumdan konuşuyorum. Ama mikrofon var diye de kısık sesle konuşuyorum. Mikrofon da sonra bana diyor ki mikrofon özelliğini kaybettireceğim sen sırf böyle. Ay vallahi çok boş yaptım. Neyse arkadaşlar havuçlu kekimizi de bitirdik. Artık görüşürüz. Bay bay.